Evet değerli Balıkesirliler, Posta T V ekranlarından herkese merhabalar. Avlu Kongre Merkezi'ndeyiz. Ee, Atatürk Şehir Hastanesi Anaokulu'nun e, yıl sonu ve mezuniyet gösterisi olacak birazdan. E, şu anda okul e, yetkilileri, veliler toplanmış bir durumda. Çocuklarımız da, miniklerimiz hazırlanıyorlar. Güzel bir etkinlik olması bekleniyor. E, bütün detaylarıyla bu etkinliği size aktaracağız.
Nefreti ise karların üzerine yazmak isterdim. Güneş açsın ve karlar erisin diye. Dostluğu ve sevgiyi de yeni doğmuş bebeklerin yüreğine yazmak isterdim. Onlarla birlikte büyüsün, bütün dünyayı sarsın diye.
İl protokolümüz, değerli meslektaşlarım, değerli veliler ve sevgili öğrenciler. Programımıza öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocuklarımızın toplum önünde kendini ifade edebilme, kendilerine olan güven, güvenlerini arttırma, Türk kültürünü tanıma ve sergileme, büyüdüklerinde arşivlerinde tatlı anıların olduğu bir gün yaşamak ve yaşatmak için burada bulunuyoruz. sekiz Eylül iki bin yirmi birde kurucu müdür olarak atandığım okulumuzda iyi bir gelecek, okul öncesi eğitimle gelecek sözünü ilke edinerek tüm kurumlarımızın desteğiyle geleceğin teminatı olan çocuklarımız için her şeyin en iyisini yapmaya çalıştık. dokuz ayın sonunda yirmi Haziran iki bin yirmi ikide dört yüz metrekare beş derslikli kulüplü tam gün eğitim veren okulumuzu kurduk. Yaz okulu ile eğitim öğretimi açtık. Bir okul kurmak ve o okulun koridorlarında koşan çocuklarımı görmek o gün meslek hayatımın en güzel günüydü. Ve bugün bir eğitim öğretim yılını tamamlamak üzereyiz. Hepimizin gurur duyabileceğimiz ortak başarı için çalışıyoruz. Bu başarı öğretmenlerimin, velilerimin ve tüm personelimin profesyonelliği ve bağlılığı sayesinde gerçekleşmekte. Burada sizlerin huzurunda bir kez daha hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Atatürk Şehir Hastanesi Anaokulu'nun en kıymetli unsurları, güzel çocuklarım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılını tamamlarken her öğrencimizin ayrı bir birey olarak kabul edildiği, farklılıkları, kişilikleri, yaratıcılıkları ve hayalleri bizleri zenginleştirmeye ve heyecanlandırmaya devam edecek. Okulumuz Atatürk'ün gösterdiği çağdaşlık yolunda onun ilkelerine bağlı olarak ilerici, laik, özgür ve aydın bireyler yetiştirmeye devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle yeni bir hayata merhaba diyecek tüm öğrencilerimize başarılar diliyor. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ederek sahneye en kıymetlilerimize bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler dileyip saygılarımı sunuyorum.
Amcalar, teyzeler, neden el boş geldiniz? Darılıp da kalkmayınız. Şaka yaptım, korkmayınız. Günümüze koşmuşsunuz. Bizim için coşmuşsunuz. Elinizin sağı solu bizim için alkış dolu. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Günümüzü şenlendirdiniz. Jeotermal enerji en çok Ege bölgesinde bulunur. Kütahya porselen ve seramik üretiminde birincidir. Üzüm de incir üretiminde birincidir. Bodrum yağ değirmenliği ünlüdür. Zeytin Ege'nin incisidir. Pamukkale ve Efes Antik Kenti Ege bölgesinde.